Naim Babüroğlu, yirmi iki gün yirmi iki gece, Sakarya. Milli Mücadele'nin İstiklal Savaşı evresi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlıların İzmir'i işgaliyle başlar ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması ile son bulur. İngiltere Başbakanı Lloyd George, Yunanistan'ı felakete sürükleyecek bir savaşın gerekçesini şöyle açıklar. Osmanlı İmparatorluğu'nun mirasçısı Yunanistan'dır. Yunanistan da zaten aldatılmaya hazırdır. Lloyd George yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yirmide kendinden o kadar emindi ki Türkiye sahneden siliniyor diye üzülecek değiliz diyordu. İşbirlikçi Osmanlı aydınlarının teslimiyetçi kompleksinin zirve yaptığı bir dönemdi. Bugünün ikinci cumhuriyetçileri gibi. Ali Kemal şöyle yazıyordu. Avrupa ile başa çıkmayı yüzyıllardan beri Asya'nın hangi kavmi başarabildi ki biz başarabilelim? Çünkü Türk ordusunun savaşacağını kimse tahmin etmiyordu. Türk ordusu çıplak denilecek kadar kötü giydirilmişti. Cephedeki birliklerin elbiseleri çok eskimiş, yama yama olmuştu. Çıplak ayaklı çok sayıda er vardı. Askerlere taze sebze yedirilemediğinden bol sirke verilerek hastalıklar önlenmeye çalışılıyordu. Yunan ordusu ise gelişmiş İngiliz malzemeleriyle donatılmıştı. Gıda, doktor, ilaç sıkıntısı yoktu. Böyle bir atmosferde Kütahya ve Eskişehir muharebeleri kaybedilir. Mustafa Kemal on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ile cephede görüşür ve savaş tarihinin en riskli geri çekilme emrini verir. yüz kilometrelik bir alanın Yunan kuvvetlerine terk edilerek Sakarya Nehri doğusuna çekilme. Böyle bir çekilmede tarihte dağılmayan ordu pek yoktur. Bu çekilme emri üzerine A B D'nin İstanbul askeri ateşesi sevinçle Eskişehir'e gelir. İstanbul'daki yüksek komiserliğe çok kısa bir telgraf çeker. Türkler bitmiştir. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir Mecliste uzun ve sert tartışmaların ardından Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilir. on iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir Başkomutan cephede birlikleri denetliyor, emirler veriyordu. Dalgındı. Atının üzengisine bir ayağını bastı, aniden sıçradı. Bu sırada at birden ürktü. Mustafa Kemal yüzüstü yere düştü. Hareketsizdi. Sol kaburga kemiklerinden birinin kırıldığı anlaşıldı. Doktor paşanın göğüs kafesini bantladı. Cepheye dönmeniz mümkün değil, yoksa ölürsünüz dedi. Doktoru dinlemedi. Ağrılar içinde cephede görevini sürdürdü.
on sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir Halide Edip cephede başkomutanla karşılaşma anını şöyle kaleme alır. İşte bu küçücük odadaki adam, bütün gençliğini bir millet yaşasın diye ölümü göze aldığı kararı temsil ediyordu. Ne saray, ne ün, ne herhangi bir güç onun bu odadaki büyüklüğüne yaklaşamazdı. Gittim, elini öptüm. Evet, ne saray, ne şöhret, tepeden tırnağa vatan millet sevgisi. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir Salı günü Sakarya Meydan Muharebesi başlar. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir Mustafa Kemal Paşa savaş tarihine geçen şu ünlü emri verir. Savunma çizgisi yoktur, savunma alanı vardır. O alan bütün vatandır. Yurdun her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça düşmana bırakılamaz. Bu emir savaş tarihinde o döneme kadar uygulanmayan yeni bir savunma anlayışıydı. Bu savunma stratejisi İkinci Dünya Savaşı'nda ve çok sayıda ünlü komutan tarafından uygulanacaktı. Savaşın ustasıdır Mustafa Kemal. Yunan ordusu komutanı Papulas, Mustafa Kemal'in savunma stratejisinin etkisini şöyle açıklar. Düşman dağılmadı, bilmediğimiz bir askeri anlayışla savaşıyor. Kabul edelim ki düşmanın taktiğini de azmini de yenemiyoruz. Yunan Genelkurmay Başkan Yardımcısı General Stratigos yazdığı raporda şöyle diyordu. Yunan iradesi Mustafa Kemal'in önünde baş eğdi. Bu söz Yunan ordusuyla güneş batmayan Büyük Britanya'nın hizmetini özetlemişti. on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir. Kritik bir hedef. Duatepe ele geçirilir. Halide Edip Duatepe'de başkomutanın savaş ustalığını kısaca bir cümleyle özetler. Yüzü en çok sevdiği oyunu oynayan bir çocuk gibi gülüyordu. Evet, Mustafa Kemal savaşın sanat yönünü severdi. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de zafer elde edilir. Başkomutan on dokuz Eylül günü meclise gelir. Mustafa Kemal Paşa'ya coşkulu alkışlarla gazilik unvanı ve mareşallik rütbesi verilir. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk kırk yaşındadır. Bir konuşma yapar. yirmi iki gün yirmi iki gece aralıksız devam eden Sakarya Meydan Muharebesi, yeni Türk Devleti'nin tarihine dünya tarihinde eşi olmayan bir örnek kazandırdı. Konuşmasının sonunda subaylarımızın kahramanlığı hakkında söyleyecek söz bulamam. Ancak doğru ifade edebilmek için diyebilirim ki bu savaş bir subay savaşı olmuştur. Muharebenin adını koyar. Büyük Kanlı Savaş. Yenilen Yunan ordusu Türk ordusundan yaklaşık iki kat üstündü. Muharebede ön safta bulunan subayların yüzde sekseni, erlerin yüzde altmışı şehit olur. Sınırsız bir işgal hırsı ve hayaliyle yola çıkan İngiliz desteğindeki Yunanlar ağır bir yenilgiye uğratılır. Fransız Le Temps gazetesi savaşın gerçek adını koyar. Gerçekte savaş İngiltere ile Türkiye arasındadır.
Sakarya Meydan Muharebesi bin altı yüz seksen üç yılında ikinci Viyana bozgunuyla başlayan Türk geri çekilmesini iki yüz otuz sekiz yıl sonra durduran en uzun meydan muharebesidir. Türk tarihi açısından muhteşem bir dönüm noktasıdır. Fransa özel temsilcisi Franklin Bouillon itiraf eder. İngiliz hükümetinin bütün hesaplarını alt üst ettiniz. İtiraf edeyim, bizim hesaplarımızı da. Çünkü inanılmaz bir şey oldu. Kağnı kamyonu yendi. Evet, ıssız ve sahipsiz Anadolu'nun yoksul kağnısı emperyalistlerin kamyonunu yenmişti. Nasıl mı? Ayağında çarık olmayan yırtık elbiseli kahramanların kanlarıyla vatanı yeşerterek. Savaş tarihinin en ünlü komutanları Kartacalı Hannibal, Büyük İskender, Sezar, Napolyon. Kıskanmışlar mıdır bilinmez ama iyi asker olduklarından Mustafa Kemal'in önünde saygıyla eğilmişlerdir. Kaderin tecellisi üç Mustafa. Başkomutan Mustafa Kemal kırk yaşında, Mustafa İsmet otuz yedi yaşında ve Mustafa Fevzi kırk beş yaşında. Sakarya Zaferi üç Mustafa'nın ve vatandan milletten başka sevgili bilmeyen o kahramanların eseridir. Falih Rıfkı Atay zaferi şöyle kaleme alır. Ben şimdi İstanbul'un bir köşesinde bu satırları Sakarya Savaşı'nı kazandığımız için yazabiliyorum. Bu sırada siz İstanbul denizini hala o zafer şerefine seyrediyorsunuz. Zaferden sonra on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da başlayan yolculuğun kahramanı terini sildi, gözlerini ufka dikti. İstanbul'un işgal edildiği on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde yaveri Cevat Abbas'a geldikleri gibi giderler demişti. Ve artık iki yüz otuz dokuz yıldır özlenen saldırıya, işgalcilerin vatan toprağından atılmasına sıra gelmişti. Yapılacak çok iş vardı. Türk ordusunun büyük taarruzu hazırlanması gerekiyordu ve yine savaş tarihinin en riskli saldırı planıyla tarih sahnesine adımını atmaya hazırlanıyordu. Savaşın ustası, barışın efendisi Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Muharebeler nedeniyle Mustafa Kemal çok yoğundur. Kardeşinden mektup gelir. Yaveri Salih Bozok'a, Salih, kardeşimden mektup geldi. Paraları bitmiş. Şu notun gizlice anneme ulaşmasını sağla. Not: Başkomutan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal'in ruhunu yansıtıyordu. Ve o kuşağın vatandan başka sevdaları olmadığının tarihe düşülen bir belgesiydi. Kısa not şöyleydi. Bankadaki parayı harcayın. Yetişmezse evdeki halıları satın. Evet, yetişmezse evdeki halıları satın. İşte bu milletin namusu böyle kurtuldu. Cumhuriyet bu tertemiz ruhla kuruldu. Şehit kanıyla sulanan bu toprakların sizlere emanet edilen madalyası budur. Hiç kire bulaşmamış kutsal vasiyet budur. Yetişmezse evdeki halıları satın.